Selam. iki bin yirmi üç yılında satışa çıkmış olan altmış beş Q altmış C modeli için bilinmesi gerekenleri sizlere aktaracağım. Satın alma kararınızda bu tür inceleme videolarım sizlere fayda sağlayacaktır. Videoyu beğenmeyi unutmamanızı rica ederim. Bu modeli tercih etmek için en önemli neden, bir milyar renk hacmine çıkabiliyor olması ve on yıl ekran yanmasına karşı garantisinin bulunması. Bilindiği gibi, normal T V modellerinde, renk hacmi sadece bir milyon seviyesinde. Q L E D modelleri içerisinde, giriş seviyesi bir konumda bulunan altmış beş Q altmış C modeli, köşelerden aydınlatmaya sahip. altmış hertz ekran yenileme hızına sahip olan bu modelde oyun modu bulunuyor. Ancak, oyun oynama hususunda beklentiniz yüksekse, yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip modellere yönelmenizde fayda olacaktır. Bu modeldeki en büyük avantajlardan bir tanesi, dört K yükseltme özelliğine sahip olması. Bu özellik, karşıdaki yayını iyileştiriyor. Full H D olan bir yayın yüzde yetmişlere varan oranda dört K'ya çevrilmeye çalışılır. Quantum H D R bulunması sayesinde içerikteki ayrıntıları net bir şekilde görebilmeniz mümkün. Slovakya üretimli olan altmış beş Q altmış C'de Dual L E D bulunuyor. Sıcak ve soğuk renk ayrımı bu sayede mükemmel bir şekilde sağlanıyor. Bu özellik, renkleri gerçek hayattakine en yakın şekilde görebilmenize imkan tanıyor. Cihazın ses özelliklerine hızlı bir şekilde değinmek istiyorum. Nesne takipli ses sistemine sahip olan Q altmış C modeli, yirmi watt ses gücüne sahip ve Dolby Atmos ses desteğini içerisinde barındırıyor. Bu ses özellikleri oldukça tatmin etse de, ses yönünden beklentiniz yüksekse, bir ses sistemine ihtiyaç duyabilirsiniz. Aktif ses yükseltici bulunması sayesinde, ortamda çok fazla gürültü olduğunda içerikteki diyalogların sesi otomatik olarak artırılır ve netleştirilir. Q-Symphony özelliği ile de Samsung Soundbar modelleri ile ahenk içerisinde çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bu T V'yi, Smart özelliği için alıyorsanız, fazlası ile memnun kalırsınız çünkü, Tizen işletim sistemi, oldukça akıcı. YouTube, Netflix ve beIN Connect gibi uygulamaları hızlı bir şekilde açabilirsiniz. Samsung uygulama mağazasında izlemeye dair tüm uygulamalara erişebilmeniz mümkün. Modelde, Türkçe sesli dil desteği geldi. Bu özellik, yıllardır bekleniyordu. Artık, kanal değiştirme, uygulama açma ve cihazı kapatma işlemlerini sesli olarak gerçekleştirebilirsiniz. Akıllı kalibrasyon ve süper ultra geniş oyun görünümü, oyun severler için önemli özellikler. Bu T V'de, ekranı ikiye bölebilirsiniz. Bir tarafta uygulama açarken veya kanal izlerken, diğer tarafta telefonunuzun ekranını yansıtabilirsiniz. Modelin, en güncel Wi-Fi ve Bluetooth versiyonlara sahip olduğunu belirtelim. Cihazın kumandası solar cell'li, yani, gün ışığında şarj olabilme özelliğine sahip. Artık pile ihtiyaç duymazsınız. Bu kumanda, tek kumanda özelliğine sahip olduğu için, T V'ye bağladığınız cihazları, bu kumandadan yönetebilirsiniz.
Air Slim kasa tasarımı sayesinde, duvarda mükemmel bir görünüm elde edilmesine olanak sağlayan Q altmış C, ambiyans modu ile cihazı adeta bir tablo olarak kullanabilmenize imkan tanıyor. Sonuç olarak, bu T V modelinin alınmaya değer olduğunu düşünüyorum. Tam fiyat performans olarak nitelendirebileceğim T V, önemli özellikleri içerisinde barındırıyor. Aklınıza takılanları, yorumlar aracılığı ile bana sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.